Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bugün kofana lüfer sahtelerini anlatacağım. Arkadaşlar bu gördüğümüz su üstü bir popper. Güzel lüfer ve kofana için yapılmış. Çok güzel aksiyonu olan bir popper. Görüyorsunuz. Bunun yaklaşık boyutu 15 santim boyutunda. Seahorse arkadaşlar, çok güzel av yapan bir su üstü popper'ımız. Kalamara benziyor gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Yakından size göstereyim. Bir kalamar gibi. Yaklaşık 35 gram. Çok güzel bir popper. Evet. Dev kofanalar için. Arkadaşlar Seahorse marka, Seahorse marka göstereyim size. Seahorse marka. Bu da güzel bir popper. Bu da su üstü tamamen. Bu dev kofanalar için arkadaşlar. İğnelerini değiştirmişim. Özel orijinal iğneleri değil arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu iğneler de orijinal değil. Genellikle ben iğneleri değiştirirken arkadaşlar görüyorsunuz çift halka yapıyorum. Şu kamerada göstereyim. Çift halka kullanıyorum. Çift halka kullanmamdaki bir sebebi anlatayım size. Balığın daha güzel hamle yapıp daha güzel ağzına oturmasına vesile oluyor. Bu da benim düşüncelerim arkadaşlar. Böyle verim aldım. Kesinlikle popper aldığınız zaman arkadaşlar kesinlikle iğnelerini değiştiriyorsunuz. Orijinal iğnelerle kofana alamazsınız. Lüfer alırsınız ama kofana alamazsınız. Bunlar genelde su üstü popperları yararlı balık taktiği verip bu şekilde atacak yapıyorsunuz. Dur kalk dur kalk şeklinde. Şu ağzından gagadan suyu ileriye doğru şap şap şapırtatıyor. Kofana lüfer de bunu seviyor arkadaşlar. O sesi seviyor. Bilginiz olsun. Onunla ilgili zaten nasıl popper nasıl kullanılır, nasıl atılır uygulama olarak videolarım arasından sizlere bunu da göstereceğim.
Abi, eksi online. Kaptan.
Aha, aldım. Aldım, aldım, aldım. Sen ne diyorsun? Tamam. Sen yapma.
Kırmızı kafa. Bu da çok güzel bir popper arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da iğnelerini değiştirmişim. Çift halkalı yapmışım. Böyle daha verimli oluyor. Bunları sizlerle paylaşıyorum. Bunu avlarımda da sizlere göstereceğim uygulamalı olarak. Bu da en iyi iş yapan popperlardan. Bu da dipten yaklaşık 40 metre derinliklerde diplerden kullandığım güzel bir jig. Bu da güzel iş yapıyor. Jig zamanları var. Bazı aylar balık dipte oluyor. Jig'le av yapıyoruz. Bazı aylar su üstüne çıkıyor. Bu da yine iyi bir rapala, lüfer kofana rapalası arkadaşlar. Bunun da size limonu. Bu da çok güzel iş yapıyor. Yaklaşık 17 santim arkadaşlar. 30 gram. Bu da kullandığım, bununla da lüfer kofana aldım. Rapalalardan bir tanesi arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim, limonu. Bu da benim makinenin markası Novi diye bir marka arkadaşlar. Bakın Novi. Bakın arkadaşlar, size diğer kameradan da göstereyim. Bu da çok güzel iş yapıyor. Bakın ağzının içi. Bunun da iğneleri, kancaları değiştirdim. Orijinal değil bunlarla. Özel bir iğne. 02 3 numara iğneler. Görüyorsunuz iğnenin kalınlığını arkadaşlar. Parmağıma büyüklüğüne bakın, iğneye bakın. Bayağı bir kalın arkadaşlar. Şu kamerada göstereyim. Bayağı bir kalın iğneler. Buna kofana takıldığında mümkün değil çıkması. Sürükleyerek getiriyoruz. Yeter ki misinan kopmasın.
Oo. Oh. Görmemiz lazım. Bu kalama.
Arkadaşlar, evet, en güzel iş yapanlar arasında bir popper, Seviger. Bu da yaklaşık 35 gram, pardon, 13.5 santim, 40 gram arkadaşlar. Bu da kofana için çok güzel bir popper. Bununla da çok güzel avlar yaptım. Bunu da göstereyim sizlere. Bu da çok güzel iş yapan popperlardan. Ekru kemik, kırmızı kafa. Şöyle bakın. Markası Seveger. 13,5 santim 40 gram arkadaşlar. Bu da çok güzel iş yapıyor. Bunlar şu anda ciddi paralar arkadaşlar. Bunları geçen sene almıştım. Yani yaklaşık şöyle bir takım aldım. Yaklaşık 4-5 bin lira para harcamıştım. Bu da arkadaşlar kırmızı, <clears throat> ağzının içi kırmızı, 13 santim 35 gram. Bu da güzel bir iş yapan arkadaşlar, çok güzel iş yapan popperlarımızdan bir tanesi. Bununla da güzel kofanalar aldı.
Korkma. Uğraşmasın korkma.
Nisan, Mayıs, Haziran aylarında su üstüne gidiyorum. Bir de bu tarafta Karadeniz, İstanbul, Marmara bölgesinde geçiş dönemlerinde güzel iş yapıyor. Lüfer, kofana yok buralarda. İstanbul'da kofana pek yok ama 1 kiloya kadar lüferler yakaladık. Dayanamıyorlar buna. Burada da gördüğünüz gibi bir sürü sahtelerim var. <clears throat> Evet arkadaşlar, sizlere popper ve sahtelerimi tanıttım. Çok pahalı Sahte popperlar almayın. Daha önce ben fit kullandım birkaç kez. Yalnız fit popperların gerçekten fiyatlar inanılmaz yüksek. Ondan sonra Fujin aldım. Fujinler uygun. 50-60 liraydı geçen sene. Şimdi bilmiyorum. Onlar da yine pahalanmıştır ama çok pahalı sahteler alıp arkadaşlar balık tutmayı denemeyin. Normal bir sahte. Güzel aksiyon verirseniz her sahte iş yapar. Bunu size söyleyeyim. Yani sahte iş yapmıyor arkadaşlar. At çek yaparken elinizin aksiyonu çok çok önemli. Heyecana kapılmayacaksın. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. At çek yaparken çok dikkat edin. Yanınızda, arkanızda, sağınızda, solunuzda arkadaşlar. Acemi insanlarla at çek yapmayın. Öncelikle herkes bir acemi olarak başlıyor bu işe. Önce kıyıda kendisini çok iyi yetiştirsin. Teknede, çünkü yakın olduğumuz için birbirine at çek yaparken Allah muhafaza birbirinin gözüne, başına, kulağına, burnuna her yere takılabilir. Onun için denizin ortasında böyle bir yaralama, bir kaza olduğu zaman ulaşım, hastaneye ulaşım çok uzak olduğu için Allah muhafaza ölümcül sebeplere yol açılabilir. <clears throat> Eğer bir acemi varsa kesinlikle tekneden ona at çek yaptırmayın. Öncelikle at çek kıyıdan iyicene ustalaşıp öğrensin. Makineyi nasıl açıp nasıl kapatacağını, nasıl at çek yapılacağını öğrensin. Ondan sonra teknede at çek yapsın. Teknede at çek gerçekten profesyonellik istiyor, ustalık istiyor. Yani bunu yaparken usta olsan bile yanında, sağında, solunda heyecana kapılıp at çek yapmayacaksın. Sağına soluna bakarak at çek yapacaksın arkadaşlar. Onun için bu gibi konularda dikkat edelim. Hatta balığı tuttun, kofana geldi. Kofana geldiğinde o kofanayı zapt etmek kolay olmuyor arkadaşlar. Onu tekneye aldığınız zaman ona çok dikkat etmeniz lazım. Özellikle şu popper'daki şu kancaların büyüklüğünü görüyorsunuz. Kofana çok hareketli bir balık olduğu için Allah muhafaza iğneyi alırken bir hareket yaptığında elinize ve bir yerinize geçtiğinde bunu çıkarmak mümkün değil arkadaşlar. Bununla beraber operasyona gidersiniz. Büyük bir operasyon yaşarsınız. Onun için balığı tuttuğunuz zaman <clears throat> sakin bir şekilde balığı ya iki ayağınızın arasında sıkıştırıp iyice sağlam sıkıştırdıktan sonra gırtlağına arkadaşlar şöyle alttan gırtlağına elinizi sokup tam gırtlağını iyice sıktıktan sonra
Bu. Bu ya. Bu.
Elinizi ağzınıza sokmadan bir karga burnunuz varsa, penseniz varsa onunla iğneleri çıkarmanızı tavsiye ediyorum.
Burayı.
Bol avlar, bol, bol aksiyonlu avlar hepimizin olsun. Herkese rast gelsin. Oltası suda olan bütün dostlara, bütün arkadaşlarıma rast gelsin diyorum. Kazasız belasız güzel avlar dileğiyle. Hoşça kalın.